Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi ekmek yapacağız. Malum bugünlerde dışarı çıkamıyoruz. Hastalıktan dolayı, koronavirüsünden dolayı dışarı çıkamıyoruz. Evde kal, kendi ekmeğini kendin yap felsefesinden hareket ederek ben de ekmeğimi evde yaptım. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde pişirdim. Altını da göstereyim size. Şu şekilde muhteşem şekilde pişmiş. Diğerini de altını göstereyim. Süper olmuş. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Her türlü yoruma açığım. Like'larınızı bekliyorum. Şimdiden yapacaklara afiyet olsun diyorum. Ekmeğimizi yapmaya geçelim. Ben biraz fazla yapacağım ekmeği. Çünkü bu ekmeği buzluğa atacağım. Buzluğa atacağım. Tüketmek istediğim zaman akşamdan çıkartıp sabah pişirip o şekilde tüketeceğim. Şimdi bunun için ben iki tane gördüğünüz gibi kap ayarladım. İki tane elimde yaş maya var. Şimdi bu yaş mayaları poşetlerinden çıkartacağım ve iyice ezeceğim. Ezdikten sonra burada 1 litre ılık suyum var gördüğünüz gibi. Ilık suyu mayanın üzerine dökeceğim. Şimdi başlayalım yapmaya. Gördüğünüz gibi yaş mayayı poşetinden çıkardım ve elimle parçaladım. Burada da aynı şekilde ikinci yaş mayayı poşetinden çıkartıp elimle parçaladım. Şimdi üzerlerine birer kaşık şeker ekleyeceğim. Şöyle gösteriyorum. Ekledim. Şimdi 1 litre ılık suyumu kabıma boşaltıyorum. Aynı işlemi bu kap içinde yapıyorum. 1 litre ılık suyumu boşalttım. Evde ekmek yaparken kullanacağınız kaplar derin olması çok önemli. Çünkü ekmeğimizi mayalamaya bırakacağız. Mayalamaya bıraktığımız zaman ekmeğimiz epey bir şişecek. Onun için kaplarımızın derin olması çok önemli. Şimdi ben üzerlerine 4 tatlı kaşığı tuz ilave edeceğim. İlk önce şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4. Aynı işlemi diğer kabım için yapacağım. 1, 2, 3, 4. Tuzumu ilave ettikten sonra kaşık yardımıyla mayamı karıştıracağım. Şöyle gördüğünüz gibi aynı işlemi diğer kap için de yapacağım. Mayamın erimesine bu şekilde karıştırarak yardımcı olmuş olacağım. Şimdi geldi unumuzu ilave etmeye. Ben evde ekmek yapımını ilk defa yapmıyorum. Daha önce de yapmıştım. Yaklaşık her kap için 2 kiloya yakın un gidiyor. Ama bu unu siz yavaş yavaş ekleyin. Çünkü hamurumuz sert bir hamur olmayacak. Kulak yumuşaklığında bir hamur olacak. Şimdi unumuzu ilave etmeye başlayalım. Gördüğünüz gibi iki kabıma da göz kararı un ilave ettim. Yaklaşık 1 kiloya yakın. Buradaki un da aynı şekilde yaklaşık 1 kiloya yakın. Şimdi bunu iyi bir şekilde elimle karıştıracağım. Yani bu şekilde. Biraz daha un ilave ediyorum. Çünkü olmadı. Biraz daha un ilave etmem gerekiyor. Zaten anlaşılıyor olup olmadığı. Kendiniz bile buna karar verebiliyorsunuz. Şimdi un ilave edeceğim. Gördüğünüz gibi hamurum hazır. Hamurumun kıvamını size göstermek istiyorum. Bakın gördüğünüz gibi ele yapışmayan bir hamur olacak. Çok katı bir hamur değil. Çok yumuşak bir hamur da değil. Ele yapışmayacak. Katı da olmayacak. Kıvam bu şekilde. Bu kaptaki hamurumu hazırladım. Aynı işlemi bu kaptaki hamuruma da uygulayacağım. Bu işlemi hızlandıracağım.
Gördüğünüz gibi ikinci kaptaki ekmek hamurum hazır. Ekmek hamurunu yoğururken dıştan içe doğru yoğurmayı asla unutmayın. Yoğurma dıştan içe doğru oluyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde göstereyim. Bakın elime yapışmıyor. Sert bir hamur değil. Şimdi hamurumu mayalanmaya bırakacağım. Mayalanmak için iki yöntem var. Birinci yöntem, fırınınızı 50 dereceye ayarlayın. 50 derecede fırında, tabii plastik kapta olmayacak. Yaptığınız hamuru cam bir borcama koyabilirsiniz ya da tencereye koyabilirsiniz. O şekilde fırında 50 derecede mayalandırabilirsiniz ya da üstüne temiz bir örtü örtün ve o şekilde hamurunuzu mayalanması için bekletin. Bu şekilde şimdi ben fırınıma koyacağım kabımı ve mayalanmasını bekleyeceğim. Gördüğünüz gibi ekmek hamurum kabardı. Şimdi buna ekmek şeklini vererek fırınıma süreceğim. Şimdi elimle ilk önce hamurumun mayasını alayım. Dediğim gibi yine dıştan içe doğru hamurumu yoğuruyorum. Sonra tezgahıma alacağım. Ekmek hamurumu tezgahıma aldım. Şimdi biraz da tezgahta içten dışa doğru yoğuracağım. Yoğurduktan sonra parçalara ayıracağım. Şimdi gördüğünüz gibi şimdi hamurumu kesme aletimle parçalara ayırma işine geldim. Bu işi hızlandıracağım. Kesme aletimle 3 parçaya hamurumu ayırdım. 2 parçasını ekmek şeklini vererek, yuvarlak bir ekmek şeklini vererek tepsime koyacağım. Gördüğünüz gibi yuvarlak ekmek şeklini verdim. Şimdi hafif bir un serpiyorum üzerine. Bir 15 dakika daha fırında bekleteceğim. Beklettikten sonra 225 derece fırında pişene kadar ekmeklerimi pişireceğim. Gördüğünüz gibi üzerine tepsimin hamurumun altına yağlı kağıt koydum. Şimdi 15 dakika bekleme aşamasına geçeceğiz.
3 parçaya hamurumu ayırmıştım. 2 parçasını ekmek yaptım. Kalan bir parçasıyla da gördüğünüz gibi burada hazırladığım poşetlerim var. Buzdolabı poşetim var. Şimdi bu hamuru ben buzdolabı poşetine koyup buzluğuma atıp ihtiyaç halinde çıkartıp pişirip tüketeceğim. 2 kilo undan yaklaşık 3 tane ekmek çıkıyor. Siz isterseniz bu ekmeğin boyutlarını evdeki nüfusa göre küçültebilirsiniz. Ben biraz daha büyük yaptım gördüğünüz gibi. Evdeki nüfusa yetsin diye. İlk ekmek hamurumu buzdolabı poşetine koydum gördüğünüz gibi. Yalnız bağlarken uç kısmından bağlayın. Neden uç kısmından bağlayın? Çünkü bunu çıkarttığınız zaman bekleteceksiniz. Beklettiğiniz zaman şişecek. Ondan dolayı şişeceğinden dolayı onu da hesaba katarak biraz daha poşetin uç kısmından buzdolabı poşetinizi bağlarsanız daha iyi olacaktır. Ben de o şekilde bağlayacağım. Gördüğünüz gibi en uç kısmından bağladım. Şu kadar bir açıklık bıraktım şişmesi için. Şimdi bunu buzdolabına daki buzluk kısmına atacağım. Gördüğünüz gibi diğer kaptaki hamurum da pişti. Bunu da 3 parçaya ayırıp burada hazırladığım buzdolabı poşetlerinin içine koyup buzluğa atacağım. Ekmeğim pişti. 225 derecede yaklaşık 40 dakikaya yakın pişirdim. Gördüğünüz gibi altını bilerek çevirdim ki sıcaklığı gitsin. Altı pişmiş gördüğünüz gibi. Şimdi üstünü göstereceğim size. Üstü bu şekilde. Gördüğünüz gibi ekmeklerim güzel bir şekilde pişti. Şimdi soğumasını bekliyorum. Soğuduktan sonra keseceğim ve ekmeğimin dokusunu size göstereceğim. Pişmiş olan ekmeğimi kestim. Gördüğünüz gibi. Şimdi size ekmeğimin dokusunu göstereceğim. Bakın, yumuşak. Tam fırından aldığınız ekmekten hiçbir farkı yok. Şimdi diğerini göstereceğim size. Bakın. Çok güzel olmuş. Tam kıvamında olmuş. Şimdiden yapacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videolarımın devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Like ve yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden yapacaklara afiyet olsun. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.